E ben seni geberteceğim şimdi. Ben seni geberteceğim şimdi.
Oğlum sen nasıl bir vakasın lan? Sen nasıl bir adamsın oğlum? Sen şiddet bağımlısı mısın? Böyle şey olur mu ya? Orman mı lan burası?
Sen koca falan değilsin. Sen telefondaki bir sessin sadece. Yok.
Canan gerçekten inanamıyorum ya. Şu yaptığın şey bu kadar ağır konuşulur mu ya? Allah'ın cezası pislik herif.
Ağlayacaksın. Ağlayacaksın. Pişman olacaksın. Şimdi kaç kurtul ver. Yavaş yavaş yavaş. Vallahi ulan helal olsun be. Ulan ben sizin canınıza yiyeyim. Helal olsun lan. Bravo.
Selim Altay'ın odasında.
Hay kurban olduğum ya. İşte şu hallerine bayılıyorum be. Şunlara bayılıyorum.
Bak burası adalet sitesi. Burada kimse, kimse bir suçluyu yanında barındırmak istemiyor. Anlamıyor musun?
Sen sus lan soytarı. Çok güzelsin. Çok güzel.
Fatih o gece marinada benimleydi.
Defol git lan karşımdan.
Şikayetçi olmuştum bir arkadaştan. Ona bir bakacağız. Ben vazgeçtim ya.
Kendimi yırtıyorum bir de ya adam olacak diye. Salak herif.
Bana birazcık izin verebilirsen, zaman tanırsan seni sorgusuz, sualsiz, koşulsuz, şartsız seveceğime
Oğlum sen ne kadar makul konuşuyorsun ya.
Rahat olacaksın kızın yanında.
Rahat.
Rahat olacaksın ki kız kendini açsın, yoksa ne olur? Panik.
Bana fikir verme oğlum. Aklın yok fikrin.